Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çöp adam savaşlarının ikincisinde karşınızdayım. Videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. En son biz bunu bitirmiştik zaten. Bunun komple savaşını yapmıştık. Şimdi sıra ikinci bölümde. Burayı da bitirmemiz lazım. Bakalım ne kadar var. Oğlum bu bitmez lan bu videoda. Bunda iki video falan çıkar. Belki 3 video. Yani bunun iki videoda hiç biteceğini sanmıyorum. Hadi başlayalım. Aa oğlum bir sürü yer açılmış. Aa önceki bölümde bunlar var mıydı yoksa? Ben hiç hatırlamıyorum. Tüfekli adamlar var. Ben bu arada bunları tüfekli adamlarla var ya yok ederim. Gerçi param bitti ki bu kadar tüfekli adam yeter mi? Bilmiyorum, denememiz lazım. 12 tüfekli adam. Aa yok etti bile lan. Bir kısmını. Oğlum siz nereden iniyor? Şu eşek düşerek mi öldü? Sen salak mısın lan? Adam düşerek öldü. Bizi yenmelerinin şu an imkanı yok gibi. Oğlum sıksanıza. Yok. İmkanı yok dedik ve imkanı varmış. Adamlar sıkmıyor ki. Sıksalar imkanları yok aslında. Ama sıkmıyorlar. Şöyle yapsak peki. Şunların hepsini bana ver geri. Ben şöyle şunları ayırsam. Böyle acaba iş görür mü? Tamam şimdi deneyelim. Ayırdım komple. Bir böyle deneyelim. Şu eşekler düşerek öldü oğlum. Bunlar mal mı? Daha bunlar yani bırak savaşa girmeyi, düşerek öldüler. Aa bir tane adamımızı kaybettik. Kötü oldu o. İlk adamımızı direkt bu kadar hızlı kaybetmez. İkinciyi de kaybettik. Oğlum bak o atmadan vur işte. Vur onu be. Tam onun taşı kalmadı. Aa kazandık ya, her türlü kazandık bunu. 2, 4, 6, 8 adamımız var. 4 adam kaybetmişiz. Siz nesiniz lan? Tırpanlı, etrafında saman olan askerler. Tamam. Şuraya bakalım. Bunlar ne? Aa katanalılar var lan. Oğlum siz ne diyorsunuz? Şu samurayları bir koyalım. Yürüyün askerlerim, yürüyün aslanlarım. Oğlum bence bu samurayların bunların içinden geçmesi lazım. Samuraylara baksana, doğru düzgün yürüyemiyorlar. Ne diyorsun lan? <laughs> Aha. Vallahi gittik gibi, araya gittik gibi. Şu şeyler bizi yok ediyor bence. Kalkanlı olanlar var ya, etrafında kalkan gibi şeyler olanlar. Muhtemelen onlar bizi yok ediyor. Yok, kaybettik. Ne deneyebiliriz? Oklu asker deneyelim. Hem oklularla bir savaşımızı yapalım. Bence oklular eğer ki çok fazla boşluk vermezlerse alırız her türlü. Ama daha kimseyi öldüremedik. Aa onu ha, ellerindeki şeymiş. Ananı avradını, ne oldu size? Aa oklarında şey var, bir şeyler var. Oğlum hadi şunları atın, bunlar hepsi beraber uçacak. Tamam aldık aldık. Aldık da ama ok atarlarsa. Yok. Geriye mi atmamız gerekiyor acaba? Yok olmadı. Mesela şuraya atsak şuradan da direkt oklarını uzak mesafeden atabiliyorlar mı? Yoksa illa yakınlarına mı girecekler? Yakınlarına giriyorsa bir mantığı yok. Ya da önüne tank gibi bir şey mi koymamız gerekiyor? Sana ne oldu lan? Ya oğlum adam gelip bizim adamları uçurdu ya manyak. Bak hepsi gitti şu adama attı ya. Hepsi bir adama attı ya, yani kafanızı tüküreyim sizin. Yok abi biz bu savaşı kazanamayız. Ya da şöyle yapabiliriz. Şunları bir versene. Tank gibi bir şey yok mu? Şu kadar kalkanlı adam koysak. Bunlar bunlarla uğraşırken bunlar da arkadan okları atıp yapıştırsın yapıştırsın dursunlar.
Tamam, şu an bunlar duracak. Devam edecek diğerleri. Heh, tamam. Oğlum bunlar nasıl uçuyor lan manyak? Delirdi o, kafayı yedi. Oy, ne oldu lan? Aha bak bu arada bak, izleyin izleyin. Şenlik ateşi gibi olacak bakın. <laughs> Ne güzel oldu lan o. <laughs> Oy uçuyor. Yer altına girdim, izleyemedim sonra. Neyse güzel. Aa, müzik çalan adamlar bunlar. Bence bu bir tanesi onları yok eder.
Aynen kanka.
Bir tane de şundan. O ne? Ressam mı? Senin ne işin var lan burada? Bu eşekler aşağıya direkt düşse kendi kendilerine olmaz mı? Oğlum bak şu köşeye geçiyorsun, buradan sniper gibi tek tek vuruyorsun, tamam mı? Oğlum ilerlemesene, salak mısın? Aa, bu eşekler kendi kendilerini aşağı attı. Ne yapıyorsun lan? Adamları mı boyuyorsun? Ne, ananızı mı boyarım diyorsun? Ne diyorsun? Ya o da eşek iki tane sıktı, ikisini de tutturamadı ki. Bakın ressam daha çok işe yaradı silahlardan. <laughs> Şu da bir boğulmadı lan. Kanka sen eşeksin ama. Vallahi eşeksin. Yanlış anlama ama. Aha düşürdü adamı. Bu imkanı yok, bu adamı öldüremez. Baksana yere sıkıyor salak. Oo, ejderha mı lan? Oha, ejderha var lan. Ateş atıyor mu gerçekten de? Yoksa öyle boş mu? Sadece gösteri mi? Oo, atıyor lan. Oy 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 oy, yaktı hepsini. Bu ne güçtür aslanım. Bu nedir yiğidim. Şunu merak ettim. Sen nesin lan öyle? Sen nesin oğlum öyle? Ne yapıyorsun lan sen? Büyü mü yapıyor? Ne yaptın oğlum? Ulti attı adam. Oha! Ulti mi attı oğlum o? Ne yaptı öyle? Manyak şey. Ne kadar var? 80. Şuraya atalım bir tane. Başlatalım. Hadi atla. Atla oğlum. Kanka benim adamlar hep salak olmak zorunda mı? <laughs> Vuramıyor ki daha. Vuramıyor vuramıyor. Ah, kazandık. Eşek kazandı. Şundan kullanmak istiyorum. Bakalım ne yapacaklar. Bu eşeklere hiç güvenim yok da. Baksana hiçbir şey yapamıyorlar. Hiçbir şey yapamıyorlar. Hiçbir şey. <laughs> Neredeyse aynı sayılardayız. Ama işte onlar uzaktan vurduğu için bizimkilerin diplerine girip vurması lazım. Kazandık mı? Nasıl lan? Hiç beklemiyordum. O ne oğlum öyle? Kaç liramız var? 4000. Sen ne yapıyorsun peki? Uzaktan üstlerine fişek mi atıyorsun? O ne öyle? Ya altı... Bir daha yap... Nasıl izleyeceğim onu? İzleyemiyor mu bir daha? Ya izleyemiyorum. Ne yaptı oğlum o? Kaç liramız var? 4000. Kanka bunlarla hiç uğraşamam ya. Ne yapalım biliyor musunuz mu? Nerede o? Kovboy.
<laughs> İzleyin izleyin. İzleyin, savaş böyle yapılır. Bu nasıl bir savaş a**ına koyayım. Adamlar yukarıya çıkıyor, yukarıdan aşağı düşüyor. Nasıl denk geliyor onu da bilmiyorum. Bakın bazılarını fark ettiniz mi? Adam arkasına doğru sıktı. Kral mı o? Ya oğlum. İmkanı yok ki bunun ölmesinin. Bam bam bam. Hadi öldürün, helal lan size aslanlarım benim. Adamsınız. Bunlar ne lan? Sen nesin lan? Bacı ablalar. Sizin... O ne oğlum öyle? Siz ne gönderiyorsunuz? O adam ölmez kanka. O adam ölmez. 500 kişi birden arkadakileri öldürürseniz var ya, yok edersiniz onları. Adam ayağa kalkamıyor ki. Ya bitti bitti. Adam ayağa kalkamıyor daha. Can basan yok buna. Bu her türlü öldü. Çok eşekçe bir şey yapmışlar. Ama bizimkiler birbirlerinin üstünde durmaktan adama vuramıyorlar ki. Adamın üstüne çıkmışlar baksana. <laughs> Adam nerede? Dur, adamı görebilecek miyim? İlerleyemiyorum, adama ilerleyemiyorum. Adama bakacağım, adama gidemiyorum. Nerede oğlum adam? Adam kayıplarda. Lan bırakın, adama bakmak istiyorum bari. Ona bakayım. Adamın üstünü işeyerek öldürmeye çalışıyor bunlar. Ben anladım. Kızlar sakin olun. Bunlar nasıl kız amına koyayım ya? Bu savaş bitmeyecek. Bu eşekler bitiremeyecek bu savaşı. Şu ne? Sen nesin lan? Bir tane tek mermi mi atıyorsun? Merak ettim. Ne kadar güçlü. Tek atması lazım diyecektim. Attı. Helal lan sana. Sonunda bitti. Şu adamları dondurursak bence işlerini bitiririz. Ama gerçi dondurmamız bir işe yaramayacak ki şu. Ben niye öyle bir saçmalık yaptım? Adamları dondurduk da nasıl öldüreceğiz? Ben onu unuttum. Dinamit mi? Dinamit mi atıyorsunuz? Atın bakayım. Onun avradını. Ama kendinizi yok ettiniz salaklar. Kanka ama eşekler ya bunlar. Kendilerini yok ettiler oğlum. O ne lan öyle? Oha! Sen nesin kral be? Ama öldüler ki. Yo. Yakınlaştırmaması gerekiyor. Yakınlaştırırlarsa ölürler. Hiçbir şey yapamıyor bu arada diğerleri. Ama bunun topları bitiyor, topları. Bak kırılıyor etraftakiler. Yo, kazandık. Helal lan sana aslanım. Hiçbir şey yapmadan kazandım yemin ediyorum. Atla.
Mükemmel bir atlayış.
Aynen öyle, kafa üstü düş, tamam mı? Eşek seni. Vur sen önce vur. Aynen öyle. Victory. Saldır. Tek başına alır bunları.
Helal lan sana. Mancınıklı şeyler var. Mancınığa karşı ne yapabiliriz? Şu fili denemek istiyorum bir. Şunlar herhalde sersemletiyor muydu? Kafaları mı güzel oluyordu? Hepsi öldü ki anasını daha varamadan. Bari filler gitsin. Filler diyorum. Fil gitse. Ya ben de bir şey yapacak sandım ya. <laughs> Devirdiler. Filmi devirdiler. Bırakın lan filmi köpekler. Ama bu arada bayağı yok etti de işte, ama fil yok oldu. Gerçi filin daha... Aa, bir tanesi hayatta. Filin ne kadar canı var bilmiyor da. Öldü ya. Aslanım benim, niye ölüyorum be? Şu ne yapıyordu? Öldü ki abi oğlum. Aa, ışınlandı lan. O ışınlandı mı yoksa? Aha! Aa, ulti attı yine. Kaç tane? 1, 2, 3 tane mi ayaktı şu an? Victory! Helal lan sana. Sen neymişsin be kral? Sen neymişsin oğlum ya? Adamlar nerede? Adamlar nerede oğlum? İçerideler mi? Geliyorlar. Ebesininki kaç kişi var lan? Tamam. Gördüğümüze göre adamımızı. Sen nesin lan? Maymun kral mısınız oğlum siz? O ne öyle? Oha! Oha oğlum, o ne öyle? Maymun kral mısınız lan siz? Aa, Monkey King, maymun kral lan. Yemin ediyorum hiç öyle şey. Onu okumadım bu arada. Götümden salladım. Maymun kral çıktılar gerçekten de. <laughs> Ellerindeki sopadan aklıma geldi o. İki tane bu adam var ya, bunu tek başına yok eder. Atla oradan aşağı bir de eşek gibi düş. Düş, benimki de kafana vursun senin. Nereye gidiyorsunuz? Nereye nereye? Siz salak mısınız acaba ya? Siz salak mısınız acaba ya? Bak ya. Nasıl kazandık biz bunu? Hiçbir fikrim yok. Yani sorgulamayın. Bunu oğlum adam her tarafa adamını dizdi. O zaman ben de şöyle bir şey yapıyorum size. Madem siz bunu yapıyorsunuz, benden de günah git. İki tane maymun kralı koyuyorum. Ne kadar da maymun krallar? Sizin içinizden geçecek oğlum bu adam. İzleyin izleyin. Ben 3 tane mi koydum? Oğlum. Ne oluyor lan? Aa, bunlar çoğalıyor. Benim diğer maymun...
İçim yanar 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 yanar.
Kanka sen şaka mısın ya? O maymun krallara bak, çoğalıyor. İnşallah aşağı düşen gerçek adam değildir. Aa vallahi gitti herhalde gerçek adam. Ama helal olsun, vallahi helal olsun, güzel aldılar. <laughs> Öyle sen nasıl ıskaladın lan, maymun kralsın oğlum sen ya. Manyak şey. Filmi yok ebesininki ama. Maymun krallar, güveniyorum size, yapar mısınız lan? Hadi oğlum. Güveniyorum size be maymunlar.
Hadi maymunlar hadi. Önce öndekini öldürün, sonra birbirine yardımlı yardımlı. Yardımlı oğlum hadi. Oy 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 o ne oğlum, kaç kişi? Kaça bölündünüz siz? Bu arada bu ölmüş, diğeri de öldü. Şu ayakta, iki kişi ayakta. Gelin oğlum, şunlara da yardım edin. Şundakiler eşek çıktı. Bakın sizin arkadaşlarınız, onlar da maymun ama onlar eşek çıktı. Bu senin üstüne atlayacak, tamam mı? Sen bunu bir kaldıracaksın, bu eşeğe direkt girecek hadi. Ama işte eşek olmasanız. Victory. <laughs> Bak bizimkiler eşek. Rakip onlardan daha eşek. Öyle bir sıkıntı var ama. Sen nesin? Filci ablalar. Ne atıyorsunuz lan siz? Ya file bak ya. Devrildi bile ya. Ne atıyorlar lan onlar? Ben ne attıklarını anlamadım ki. Kazandılar da neyi kazandılar ben onu anlamadım. Nasıl kazandık hiçbir fikrim yok. <laughs> Haçlı seferine başladık. Adamların şeyinde haç var. Aa, buradakileri hiç denemedik lan. Ne yapıyorsunuz siz? Hadi oğlum, haçlı seferine girdik hadi. Hadi. Ananı. Kim attı o bombaları? Bizimkiler mi attı? Eğer ki bizimkiler attıysa kafalarına tükürüm. Daha çok zarar verdiler kendilerine. Bakayım. Aynen bizimkiler atmış. Kendilerine zarar verdiler bizimkiler. Şunu merak ettim lan, bu ne işe yarıyor? Ne, adamları tutup çekiyor mu? Aynen lan. E çekip ne yapıyor? Öldürüyorlar mı? Vallahi kazanı yok gibi. Aa, yılan attı lan. Yılan atan adamlar mı varmış orada? Nasıl çekiyorlar? Nasıl çekiyorlar? Aferin aslanlarım benim. Çekin onları, yok edin. İtleri yok edin o itleri. Oğlum bak onu yanlış attın, ağzına tükürürüm, bir daha olmasın. Aferin heh. Kaç bölüm geçtik lan biz? Bayağı gittik. Bir 3-4 bölüm daha oynayalım. Devamını sonraki bölüme bırakırız. Bakayım hatta. 22. bölümdeyiz. Oo, güzel gelmişiz. Şunlardan koysak şuralara. Aa, biz de mi çatıya koyabiliyoruz? Tamam. O zaman şuraları diz. Ama hareket etmeyin, tamam mı? Buna kadar 650. Bir tane de şuraya bırakalım. Bak yürümeyin işte. Eşekler. Olduğunuz yerden sıksanıza. Şu eşek öldü mü? Yo, ölmemiş. Yo yo, bunlar yok eder bunları diye düşünüyorum. Burada yaşayanlar var mı? 2 kişi yaşıyor buradan. Toplamda 5 kişiler. Ya bittiler ki zaten. Adam kalmadı ki. Victory. Ne kadar paramız var? 400. Hadi kim kimi yerse hadi. Eşekler ya. <laughs> İki tane eşek ya, yemin ediyorum. İki tane eşek. Mesela şuna. Hadi arkasındasın, vur. Vur. Karşıda ne var? Oo, filler var. Filler varsa fillere karşı maymun kral iş görür. O zaman arkasına da bir tane ninja yıldızı atan adama koyalım. Ninja yıldızı atıyor herhalde yani. Ninja yıldızı var çünkü üstünde. Hadi maymun krallar. Güveniyorum size. 5 fil 3 maymun kral. Şu ninja'ya güvenmiyorum da. Siz yaparsınız.
Oy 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 oğlum fili kaldırıp fırlatıyorlar lan. Siz nesiniz böyle krallar? Sizinkini gezdirenler yesin. Ama öldüler. Bir tane tek kaldı. O bir tane kaç kişi alabilir ki? Oh, filin diğer eşeği oraya takılmış. Bunu da öldürdüler. Bir fil kaldı. O da oraya takıldı salak. Ya sen oraya nasıl takıldın? Şuna bak şuna bak. <laughs> Senin kafana tüküreyim ya. <laughs> Ya bıraksana orada eziyet çeksin eşek ya. <laughs> Tamam git öldür git öldür. Eşek ya. Vur hadi vur. Vur eşek o fil ya. Kaç kişi oldunuz lan siz öyle? Arkadaşlar bu bölümün de burada sonuna gelelim. Videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Bu tarz oyunların devamının gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Her yoruma da kalp bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.